Fildişi sahilinde kılıçlar çekildi. Uluslararası kamuoyu tarafından meşru başkan olarak görülen Alassane Ouattara, geri adıma yanaşmayan Laurent Gbagbo'ya bu gece yarısına kadar süre verdi. Aksi halde sonuçlarına katlanacağı uyarısında bulundu.
Bamba.
Ouattara'nın Birleşmiş Milletler'e atadığı büyükelçi soykırımın eşiğinde olduklarını söyledi. Genel Sekreter Ban Ki-moon'la görüşen büyükelçi acil müdahale çağrısı yaptı.
As uh, we do with all one hundred ninety-two member states.
Gbagbo'yu ikna için Batı Afrika liderleri de devrede. Kısa süre önce üç Afrika ülkesinin başkanı Gbagbo'yu ziyaret etti. Görüşmeden sonuç çıkmadı. Bu arada Fransa vatandaşlarının Fildişi sahilini terk etmesi yönündeki uyarısını tekrarladı. Özellikle çocuklu ailelerin vakit kaybetmeden buradan ayrılması istendi. Ülkedeki Fransız okulları on yedi Ocak'a kadar kapalı.